Arkadaş Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hüseyin'le birlikte, Hüseyin de burada gördüğünüz gibi. İsmi de böyle. İsmini değiştirmedi daha çünkü yeni yükledi oyunu. Bugün Drive Zone Online oynuyoruz. İlk bölümü. Ee, yeni seri, yani yeni oyunumuz hayırlı olsun. Hüseyin de bu mavi araba.
Girecek misin artık videoya?
Ben girdim.
Ben giremedim.
Evet, Hüseyin de bu arkadaşlar. Benim de Audi'm. Gördüğünüz gibi.
Geliyorum abi.
Hemen şöyle size ikinci arabamı da göstereyim envanterden. Supra dört yüz beygir canavar. İşte benim canavarım. Bu arabanın, bu araba daha iyi arkadaşlar. Canavar ya. Car Parking gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz Car Parking'de çekmiştik. Bir de şey gibi. Diğer Parking Master Multiplayer gibi ama farklı biraz. Bu arada erken erişimli.
Ana bir daha o, o da no no'yu söyleyeceksin.
sekiz yüz doksan bir. Bu da oda falan da kurabiliyoruz.
Ben şu an inan mobilden de giremiyorum.
<laughs> Senin şu an o bize giriyor mu yani video çektiğimiz şeyi? Platforma. Oh oh oh. Şunu.
Bulmuyor maç buldu.
Sonra arkadaşlar kırınca para falan veriyor işte. X P veriyor. Böyle gördüğünüz gibi C X P böyle. Bu X P de arkadaşlar yani şey yapabiliyorsunuz. Seviyenizi arttırabiliyorsunuz.
Abi abi. Arkadaşlar ben de buradayım. Muhammed ben.
Hüseyin de burada bu arada.
Tamam.
Gelemiyor mu?
Ya videoya giremiyorum lan.
Hadi. üç nokta seksen sekiz iyi.
Aç.
Bunlar da iyiler bu arada. Bunlar da böyle gizli bonus. Uuu.
Şu an cihaz öyle bir kasıyor ki.
Da güzel bir para aldım ben. Şunu da alayım.
Arkadaşlar ben de bir, bir, bir tane videoya gir, gir, girmeye çalışacağım.
Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İşte şunu da alayım. Babam da arkadaşlar o çıktı. Denize gidiyorum şu an. <laughs> Uç. Woohoo! Denize gittim. Arkadaşlar hop tekrar buradayım. Gördüğünüz gibi. Allah bak şimdi hop. Denize kaldım lan. Alamadım aa. Abi dur. Şunlardan toplamaya çalışıyorum da arkadaşlar.
Çok şükür.
İki saattir girmeye çalışıyorum. Yarış istiyorsun da abicim. Yar-, drift yarış şeyi modu. Oo hemen başladı. Drift'te iyiyimdir ben. Yani böyle altı mı yedi mi puan yapmış adamım. Ama drift açık. <laughs> Bu olsun. Bu. Gerçi bu olsun ya.
Onunla videoya giriyorum desem.
Audi. Audi olsun Audi. Ama inşallah. Aa buna mı? Tamam.
Neredesin?
Oyundayım.
Oyunda ne neredesin?
Öyle oynuyorum işte.
Başka bir oyunu yükledim ya. Mobizen bozuldu bir şey oldu mobizenin.
sekiz yüz doksan bir miydi? Öyle bir şeydi tamam.
Hı hı.
Ben nasıl geleceğim sana?
Niye basacaksın odan o ya? C Tofaş şey Tofaş nereden çıktı ya? Supracım. Hadi bebeğim. Supra hadi. Arkadaşlar bilgisayarın şey sesinden dolayı kusura bakmayın bu arada, bu yani gelen sesten.
Yo.
İşte arabayı motorunu öyle bir yaptım ki H P. Adam on dört bin puan yaptı ya.
Ne?
Adam on dört bin puan yaptı lan.
Bence o da bulunamadı diyor. Kanka.
Buradayım.
O da oyun söyler misin?
sekiz yüz doksan bir.
sekiz, dokuz, bir.
Aynen. Ya niye iki saatte soruyorsun?
Oyun bulunamadı diyor.
Oyun nasıl bozulabiliyor?
Sen kurtulama kanka.
Tamam bir dakika. Adam yirmi beş bin yaptı arkadaşlar.
üç, iki, bir.
Tamam neyse on üç on dört bin bir şey yaptım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
on üç bin dokuz yüz altmış üç. beşinci olmuşuz. Bir şey değil. Neyse.
Gel ben
Adam yirmi sekiz bin yaptı ya. Yuh. Seviye on dört geliyor pardon.
yepyeni bir seriyle herkese merhaba.
Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ki ben de bu serinin ikinci bölümünü çekeyim.
Yepyeni bir seriye hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şahan da şimdi birazdan gelecek arkadaşlar buraya.
Geleceğim. Şöyle çıkayım. Çıkamıyorum. Kaldı böyle. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan böyle ödülleri alabiliyorsunuz.
Hoppa. Level on dört hayırlı olsun. Bronz bilet. Çok kötü oldu bu arada.
Arabamız Audi.
Bende de bu var.
Geldi mi sen bu arada bu arada?
Evet. on üç otuz dört müydü?
on üç yetmiş dört.
üç yetmiş dört. Girdim. Gördüğünüz gibi canavarım. Sen neredesin? Yanıma geliyor. Şuradasın. Hüseyin arka arkadaşlar bu da Hüseyin.
Neredesin?
Tam yanındayım. Selamun aleyküm. Ulan sen bu arabaya sahip şey yapabilir misin? Bak bak bak. <laughs>
Ama ödül verdi oyun bize arkadaşlar yine.
Verir.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu nereden yükleyebilirsiniz derseniz
Play Store'dan.
Play Store'dan ee, aşağıya linkini koyacağım.
Ben de koyacağım. Yani aşağı linkini koyacağım arkadaşlar bu oyunun. Siz de oradan yük- yükleyebilirsiniz.
Hadi amına koyacağım şimdi oyun ya.
<laughs> Bir de yayın, yayındayken şey çıktı. Uuu.
Oyun beni attı mı?
Yo, ben atmadım. <laughs>
Oyun benim, benim sıkıntısı var. Oyun beni full atıyor.
Ben atmıyorum.
Hı?
Allah'tan buna böyle hani hasar yoktu arkadaşlar. Ben dedim o kırılırmış. Ha burada he ya, daha buradan yok buraya kadar.
Evet arkadaşlar merhaba tekrar. Arabaları göstereyim size.
Şöyle arkadaşlar ben size arabaları göstereyim. Bunlar.
Ben en çok şu açılanları seviyorum arkadaşlar başta.
Arkadaşlar benim hedefim bu. Ben bunu istiyorum. Hedef net, yani bunu istiyorum. İnşallah alabilirim. Ve bu oyun arkadaşlar sevdiğim bir şey de var. Böyle araba
Ne zor, zor.
gördüğünüz gibi böyle kapıları açabiliyorum. Böyle hani gaza basıyorum. Şu an araba çalışıyor arkadaşlar. Size bir ses gelmiyor çünkü sesi kapattım. Böyle buradan da yapabilirim.
Neydi?
Gördüğünüz gibi.
Neydi?
Bunu çok istiyorum. Bu olmazsa da bu. Aston Martin. Olmazsa da bu arkadaşlar. Bunu istiyorum. Annemin sesi geliyor. Arkadaşlar sonra hangi araba alayım yorumlara yazın. Yani bir sonraki bölümde. Ben bunu istiyorum. Bunu alacağım bir kere arkadaşlar. Siz ne istiyorsunuz onu yazın.
Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun olacak. Çünkü videoda bayağı bir aksilik oldu.
Benim de uzun olur herhalde.
Özür dileyerek. Onun bu video.
Hatta şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu mu? Hani bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar biz özgür bir kanal olduğumuz için istediğiniz arabayı yazın.
Şey de tabi yazabilirsiniz. İkisinden farklı da yazabilirsiniz. Bendeki şu an bu. Bu, bu arada arkadaşlar bu normal hali. Şu an bu hali de bu. Sus anne yarış yaparım diyor kanka. Gel seni bir tozunu yani toz yutturayım sana dumanı.
Öyle.
Sana bir yarış şeyi gelmedi mi?
Yo.
Gelir şimdi yaparız. Oh. Bana yarış şeyi geldi ve ben yarışa geçtim. Vay vay M ikiler. Ford Mustang oy maşallah.
Hayır arkadaşlar biz de bir yarışalım. Arkadaşlar Ecem Mumay çok güzel bir bayan.
Ne diyorsun oğlum salak? Şey, affedersiniz.
Hüseyin bir şey dedi arkadaşlar ondan. O da adam bana öyle bir vurdu ki. Abi çok kötü oldu bu. Oo. Falan. iki üç şey var, inşallah kaza yaparsınız. Ben böyle dediğince arkadaşlar onlar da kaza yapıyorlar. Tabii ben değil. Bunlar hemen gidiyorlar <laughs> kaza yapıyorlar üçü birden. Bir hata meydana geldi. Hata dedi o. Arkadaşlar ben bir arada bir, bir kere birinci oldum. Yayında yani şeyde değilken birinci oldum. Değilken birinci olmuşum arkadaşlar ben.
Arkadaşlar bugün belki canlı yayın açabiliriz.
Belki bugün bir canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Ama kısa böyle.
Kısa dedik, bir saat çektik.
Hı. İlk yayını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir saat sekiz dakika yayın yaptım. O da hayatımda ilk defa. Normalde arkadaşlar eskiden takip edenler bilir. Yayınlarım çok kısaydı böyle. Değil mi?
Aynen ya.
altı dakika falan sürüyordu.
Yok mu? Yok şimdi.
altı dakika falan sürüyordu arkadaşlar. bir saat sekiz dakika ne yayını ya? Neyse dördüncü, ben sonuncu oldum, adam D N F oldu. Çık. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.